Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte World War Z oynuyoruz. Yani zombi oyunu. Benim bu zamana kadar gördüğüm en güzel zombi oyunlarından biri. Biliyorum ki sizler de zombi oyununu çok seviyorsunuz dostlarım. Haydi o zaman videoya geçelim ama geçmeden önce de like atmayı lütfen unutmayalım. Şöyle oyunumuzun ilk bölümünü oynuyoruz öncelikle arkadaşlar. Karakterimi ben kendim seçtim. Hemen şöyle bu kapıyı açıyoruz bakalım. Şimdi zombiler nasıl hareket ediyor, nasıl saldırıyorlar tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi görüp öğreneceğiz. Bu arkadaşlarımız bot ama istersek dört kişi olarak online bir şekilde de dört arkadaş olarak oynayabiliyoruz. Oo, burada zombiler var. Şunları bir öldürelim. Oo, kafadan tek yiyorlar arkadaşlar. Bu susturuculu silah olduğu için galiba diğerleri duymuyor. Aynen. Oo, aa, üstüme saldırdı. Ay hoş lan, daha oyunun başından üstüme atladım. Manyak psikopat. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Otomatik silaha geçmek istiyorum şöyle. Oo, duvara alan ölmüyor. Oo, harbiden kafadan vurmayınca zor ölüyor arkadaşlar. Kafadan vurmanız gerekiyor gerçekten. Bak bak. Kapıyı açamıyorlar. Birazcık salaklar. Kapıyı aç. Oo, çok hızlı geldiler. Abicim hızlı alamayız. Birazcık kaçıranlar oldu. Anam gelmeye devam ediyor arkadaşlar onlar. Allah, baltayla vuracağız vallahi. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Anam dağıtıcı. Dağıtıcı tim gibi. <laughs> Dağıttım ortalığı, dağıttım. Koş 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 koş. Run run run. Şunları da yok et abi. Öldür abi şunları. Öldür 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 öldür. Oo, bu bizim bu bizim bakkal Muhittin amcaya benziyor. Anam ay kafası koptu. Kafa... Senin sırtından vurmak. Ablacım uyanma. Abi bağırma bana, bağırma bana. Hemen asansöre binelim arkadaşlar. Aa, burada mermi falan alabiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Oo, destek çağırıyor. Bağırma lan. Bağırma. Manyağa bak. Asansörü, asansörü bir an önce çağırmamız gerekiyor. Asansörü çağırdım. Abi sırtımdan vuruyor bir de. Terbiyesize bak. Terbiyesize bak. Allah abi boss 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 öldürün lan, öldürün lan, öldürün lan. Ölmüyor. Ölmüyor. Öldü vallahi. Vallahi öldü, billahi öldü. Allah Allah, kaçamıyoruz. Dur şuradan bomba çantasını almak istiyorum. Kaç abi. Tamam, binin asansöre. Binin asansöre. Kam kam gel lan, gel lan. O, a, ışınlanıyor. Güzel güzel. Asansörde ilk katı bitirdik arkadaşlar. İkinci kata doğru gidiyoruz. Bu zombi oyunu gerçekten hem zor hem eğlenceli hem de çok keyifli duruyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl şeyler olacak. Eğer bu tarz oyunları beğeniyorsanız arkadaşlar ben de sık sık çekmeye devam ederim. Siz yeter ki izlemek isteyin. Bu arada oynamak isteyin. Oha! A K! A K! Oha! Lan A K buldum, dur. Aa, sniper silahı. Ben bu silahı görmüştüm arkadaşlar. Bu oyun hakkında birkaç bir şey biliyorum. Bir dakika, yok. Bu benim gördüğüm sniper silahı. Bu değil, bir dakika. Bu camdan ben silah geçmiyor. Bir dakika, ben bunu istemiyorum. Ben bomba atar sniper silahı sandım ya. Yok, bunu ne yapayım, alın abi sizin olsun, Allah Allah. Şimdi buradan yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane de bomba atar sniper silahı var arkadaşlar. Ben az önce o gördüğümü o sandım. Ondan dolayı heyecanlandım bir an ama o değilmiş. Meğersek, meğersek o değilmiş. Şimdi geldik, burada aşağıda bir zombi. Oha! Yoldan geçenlere bakın.
Abi oha lan, zombi yığını gidiyor, yığını. İçeride de zombiler var. Şimdi anladığım kadarıyla clear air zombie diyor. Buradaki zombileri temizlememiz gerekiyor ama önce şuradan mermimi falan doldurmak istiyorum. Bir dakika. Şuradan başka alabileceğim. Burada ne var? Vay, machine gun falan var. Dur, aslında onu alıp onunla tarasam daha iyi olur. Şimdi tek tek mi sıkacağız? Ne yapacağız anlamadım ki şuradan. Baksanıza arkadaşlar, bir dakika. Abi tek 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 tek. Bunları tek tek. Lan lan. Oha! Oha, şunların tiplere bak. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? Allah, bombayı at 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 at. Bomba atıyorum arkadaşlar. Dur. Otomatik. Lan bir dakika bir dakika. Abi bana saldırın. Beni koruyun. Beni koruyun. Otomatik silah kuruyorum. Bir dakika, ne oldu? Bunlara bir şey olmadı. Bir dakika. Neyse şunları vuralım bari. Bir dakika, şunlar ne durumda? Şunları da bir tarayalım. Geberin, geberin. Aa, vallahi hızlı hızlı yok ettik arkadaşlar. Çok iyi oldu. Aa, roket atar. Roket atar, teşekkür ediyorum efendim. Roket atarı da şuraya. Oha, hepsinin ölmesi gerekiyordu. Ölmedi ama hepsi. Bu ne? Patlayıcı mermi, patlayıcı mermi. Bak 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 bak. Da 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 da. Lan patlayıcı mermi çok iyiymiş. Allah, bizim adama bizim adama saldırıyordu. Bizim adam kurtuldu. Tamam, gelin arkadaşlar, gelin arkadaşlar. Şuradan tırmananları öldürelim. Ta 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 ta. Aa, kanka kanka gelme gelme. Aa, olmuyor abi. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle arkadaşım. Kanki sen, sen bir geber ya. Sen bir geber. Seni beğenmedim ben. Şuradan aşağı doğru sıkamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şu çağırmaya devam ediyor. Abicim ölür müsün bir? Ölür müsün bir? Şuradan sıkmaya devam edelim. Haydi haydi abla. Hop. Lan. Manyak mısın oğlum? Git. Ey, zehirleyici gaz attı arkadaşlar. Bir dakika, bu abla can çekişiyor daha. Daha bu abla can çekişiyor. Bak. Birader sen ne bağırıyorsun oradan? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Oradan bağırıyor ya. Oradan hala destek ça- destek çağırıyor burada. Bu ölü mü lan? Ölüymüş, tamam. Hadi oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi orayı temizledik. Burada ne diyor? Go to subway station diyor. He, dur şuradan bir dakika mermilerimizi dolduralım. Burada ne var? Pompalı var. Burada bomba var. Bombamız. Hop hop. Allah canını almıyor lan. Patlayıcı zombi. Patlayıcı zombiyi gördünüz mü? Adam ca vallahi o kadar çok korkuttu ki beni. Bu ne? Bir dakika. Vay he şeyler. Şimdi bir dakika, bu aldıklarımı tek tek, bir dakika. Abi abi öl sen bir, sen bir öl, teşekkür ediyorum. Şimdi bunları tek tek kullanmam lazım arkadaşlar. Buralarda kullanacağım. Bak burada otomatik silah falan var. Helikopter falan geldi. Helikoptercim kardeşim sen bizi mi kurtarmaya geldin? Kanka anlamadım ki sen neye geldin? Ne diyor? He, aa, saldıracaklar bize. Bize saldıracaklar arkadaşlar. Bizim saldırıyı korumamız gerekiyor. Kanka kime sıkıyorsunuz? Ulan o nereden çıktı ya? Manyak nereden çıktı? Öldü mü o?
Abi tarayın şunu, tarayın. Ölmüyor lan manyak. Oha. Lan geber lan. Adamı hasta etme lan. Allah. Ay elektriği yedi arkadaşlar. Elektriği. <laughs> Elektriği Allah, bu da gaz çıkartıyor. Abi bunlar ne böyle gaz çıkartıyor ya? Şimdi gidip diğer şeyi alacağım. Orada machine gunner tarzı bir şey görmüştüm. Yani şey oluyor bu arkadaşlar. Otomatik silah tarzı bir şey oluyor. Ay yok, bariyer silahıymış. E ben bariyer silah ne yapayım abi ya? Bana otomatik silah daha iyi olurdu arkadaşlar. Ha buraya koyduk. Oraya koyalım. Dur tamam, buraya koyalım abi. Yok şöyle orada var. Tamam buraya koyalım. Orada elektrik var çünkü. Buraya koyalım arkadaşlar. Burada daha çok işe yarayacaktır. Tamam. Allah Allah. Ne oluyor lan? Lan bunlar nereden geldi? Oğlum siz nereden geldiniz? Bir dakika, zombiler gelmeye başladı arkadaşlar. Aşağıdan geliyor. Kanka siz bir ölün. Siz bir ölün. Aa dışarıdan da zombiler. Aa her yönden geliyorlar. Lan yaşayanlar var hala. Kanka siz, siz ölmediniz mi ya? Vallahi ölmemişler arkadaşlar. Burada ne var? Burada gazcı abimiz ölmüş. Osuruklu osuruklu zombi ölmüş. Burada assault shotgun var. Ben shot şu shot neyse şu shotgun'ı kullanmayacağım. Ordu geliyor. Ordu ordu. Sürü geldi bildiğin. Oha. Şuraya bir bomba atayım. Şuraya da bir bomba atalım. Vallahi. Bir dakika şuraya kuracağım arkadaşlar makinalıyı. Makinalıyı şuraya kuracağım. Ta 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 ta. Bir dakika yukarıya kursam daha iyi mi? Lan yukarıdan da geliyorlar manyaklar. Bir dakika. Ta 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 ta. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Mermi bitti, mermi bitti. Bombayı aldık şuradan. Bombayı aldık. Bir dakika alev silahı vardı. Alev silahını alalım. Alev silahını alalım şuradan hemen bir. Bakın şimdi nasıl yakıyorum. Seyredin. Seyredin seyret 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 seyret. Yan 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 dünyam yan dünya yan yan lan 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 oğlum yanın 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 Adana kebap Adana kebap ciğer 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 kaburga oh mis mis mis. Vallahi Allah can Allah canım çok azaldı arkadaşlar. Aa bu beni vurursa ölürüm. Bu bana gelirse ölürüm diyordum, ölmedim. Tamam bir dakika canımı doldurmam gerekiyor hemen şuradan. Arkadaşlar siz bir savaşın. Siz bir savaşın, ben canımı doldurup gel <laughs> geliyorum. Canımı doldurup geliyorum hemen. Bir dakika başka ne zombiler kaldı? Lan bunlar telin üstünden de geçiyor manyaklar bak. Bak bak manyaklara bak. Telin üstünden de geçmeye başlamışlar. Şöyle tak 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 tak. Siz de bir ölün abi. Siz de bir ölün. Siz bir ölün abi.
We should go before there's more.
Aferin. Aferin. Hepsini öldürdük mü? Ne oldu?
Down. Is the street clear to the subway?
Galiba bitirdik kanka. Dur yukarıdan mermi alıp geliyorum arkadaşlar. Yukarıdan mermimizi dolduralım ki bir daha böyle büyük bir çatış... Ulan oğlum sen nereden çıktın, manyak mısın ya? Abi bu zombiler var ya. Bir değişik psikopat gibiler arkadaşlar. Psikopat gibiler. Dur. Şu yerdeki şeyi de alalım. Ee, pompalı shotgun da alalım. elli mermilik. Bu galiba güzel sıkıyor. Böyle bam bam sıkıyor olabilir. Ondan dolayı da koymuş olabilirler. Şimdi bunu da aldık arkadaşlar. Buradan ne diyor? Çıkın diyor. Subway diyor. Yola çıkın diyor. Patlayıcı mermi var şurada. Onu da bir alabilirsek. Evet, teşekkür ediyorum. Kapıyı açıyoruz arkadaşlar.
Umarım büyük bir hata yapmıyoruzdur. Az önce bizi bu kapı kurtardı çünkü. Zombiler üstünden atlamıştı. Neyse yola çıktık. Allah, karşıda zombiler var. Karşıda zombiler var arkadaşlar. Kime saldırıyor lan onlar? Lan bize saldırıyorlarmış. Bize saldırıyorlarmış. Allah, patlayıcı mermi. Aa, patlayıcı mermi bitmiyormuş. Sınırsız gibi bir şey herhalde. Dur. Neyse sıkıntı yok. Açalım şurayı da. Tren istasyonuna geldik değil mi? Aa, ateş sesleri. Ateş sesleri. İçeride yaşayan biri var. Hayatta olan birileri var. İnsan olabilir. Onlarla buluşmamız gerekiyor galiba arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Tabancamızı da kullanıyoruz şöyle bir dakika. Run run run. Onlara yardım etmemiz lazım. Geber amcacım. Sen de geber biraderim. Sen de geber abicim. Sen de geber. Day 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 day. Dişin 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 dişin. Ben bunları yok ediyorum arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Arkadan destek verirseniz de tabii güzel olur. Hadi abicim. Oha, ne kadar kalabalık la bunlar. Lan bir bitmedi lan. Bir mermim kaldı. Şöyle tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Let's go. Die. Kim sıkıyor öyle? Bakayım. Oha, adamların trenleri var. At, bir dakika, bir, şu, bir şey geliyor. Bir şey geliyor kanka, bir şey geliyor. Bir şey geliyor, dur. Vallahi bir şey geliyor. Kanka treniniz var. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne? Ne oldu? Dur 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 kanka, adamlarıma yardım etmem lazım. Bir dakika. Bir dakika. Allah Allah. Öf, toz duman içinde bıraktı burayı ya. Ne diyor? beş tane supply crates diyor. beş tane, beş tane bir kutu bulmamız lazım arkadaşlar. beş tane kutuyu bulmamız lazım. Niye biz o adamların işini yapıyoruz? Bizi trene mi alacaklar acaba? Allah canınızı almıyor. Aa! Oğlum fare de mi zombi olmuş lan? Lan gidin lan. Manyak mısınız? Oo, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Allah canınızı almaya sizin be. Allah belanızı vermeye. Bana bir şey yapıştı kanka. Kanka bana bir şey yapıştı. Öldürüyor böyle, değişik bir şey yapıyor. Dur. Dur tamam. Sıkıntı kalmadı. Dur. Tamam tamam tamam. Burada ne var? Vay, silahlar falan var. Bunlar neymiş? Burada he, supply'ı buldum. Allah, ordu geldi. Ordu geldi. Ordu geldi. Patlayıcı geldi. Ordu geldi. Abi. Bir dakika. Öl abicim sen bir. Çıkalım kanka buradan. Buradan çıkamazsak. Oo, oo. Disco var burada. Disco disco. Ulan üstüme atladı. Yardım edin. Üstüm. Bir dakika kanka kanka bir dakika. Ablacım bir dakika. Yaşlılara yer verelim. Yaşlılara yer verelim. Yaşlılara yer verelim lütfen. Teşekkür ediyorum. Şöyle şunu şuraya bir bırakalım. Abi siz öyle bir görev verdiniz ki bize. Zombiler var ya. Bizim ağzımıza tükürüyor, ağzımıza. Dur şu pompalı az sonra işe yarayabilir. Bir dakika. Bir dakika. Ne oldu? Aynı yerde bir tane daha mı var? Aynı yerde bir tane daha var arkadaşlar. Bir dakika. E, he, yan tarafta. Dur onu da alalım. Onu da alırız. Sıkıntı yok abi. Bunu da alırız. Ver babacım bunu da. Ver ver ver. Lan zombi ne ara geldin oğlum? Abla teşekkür ediyorum. Ablamız bizi kurtardı arkadaşlar.
Çekilin, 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 çekilin. Çekil, çekil, çekil. Canım çok az. Aldı, öldüm abi. Abi öldürdüler beni, yardım edin. Kankalarım, arkadaşlarım gelmiyor bana. <laughs> Bana yardıma gelmiyor. Abi ölüyorum, ölüyorum, yardım edin. Heh, sonunda. Sonunda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani siz de olmasanız ölü, ölüyorduk. Vallahi dur. Tamam. İki tanesini bulduk arkadaşlar. Abi siz niye it gibi bağırıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz siz ya? Siz deli misiniz? Niye bağırıyorsunuz ya? Abi bunlar nasıl zombi ya? Zombi dediğim çığlık mı atar? Bağırır mı ya? Vallahi. Neyse birkaç tane daha bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ablacığım sen bir öl. Sen bir öl, benim arkadaşlara saldırıyorsun sen. Bana bir bana bir help yapın, bana bir help yapın. <laughs> Bana bir help yapın. Ne güzel söylüyorum öyle valla. Arkadaşlarım da olmasa büyük ihtimal ölmüştüm arkadaşlar. Burada şimdi zombi kesin vardır. Burada bir yerde şimdi bulmamız gerekiyor. Burada değil. Diğer tarafta, uzakta bir yerde. Dur. Arkadaşım bana şey vermiş arkadaşlar. İlk yardım kiti vermiş. Yok, ilk yardım. Bu ne lan, kolumun üstüne döküyorum öyle değişik alkol gibi bir şey. Kesin burada bir yerde zombi vardır. Daha hiç gelen olmadı vallahi. Demek ki zombi yok burada. Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Niye tek başıma ben taşıyorum hepsini? Yani niye siz de almıyorsunuz kanka he? Ha, üşengeç misiniz siz? Nesiniz? Padişahın torunu musunuz siz? Ne oldu? Ne oldu? Hadi gidelim, hadi gidelim. Orada bizim bizim trendekiler sıkıyor arkadaşlar. Onlardan ses geliyor. Şimdi aa! Allah canını almasın oğlum. Korkuttun beni. Lan geliyorlar, geliyorlar kanka. Hop, bu bosa, bosa elektriği verdiniz. Ben de zıpkını vurdum. Zıpkını vurdum, tamam. Of of, ölmemiş ama. Daha da sinirlendi. Daha da sinirlendi kanka bu. Adam daha da sinirleniyor ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu ablamızı öldürün. Ablamızı öldürün. Ablayı öldürün. Teşekkür ediyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gelin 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 gelin. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Durmaya vaktimiz yok. Durmaya vaktimiz yok. Koş abi, koş abi, koş koş koş. Şimdi trenin içine o bulduğum şeyi de koymam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan. Allah, taklamızı da attık. Bir dakika. Gel abi. Şuraya üçüncüyü de koyduk. Ne oldu? Abi beş tane. Harbi ciddi misin sen ya? Harbiden beş tane mi istiyorsun ya yukarıda? Orada da bir tane. Neyse şuradakine gidelim. Buradakine gidelim arkadaşlar. Ta oraya kadar geri koşmayalım. Bir de farklı yerleri görmüş oluruz, biliyor musunuz? Oyunda, oyunda gerçekten farklı yerler var. He, burası zaten yakınmış bakın. Hemen burada bir yerde galiba anladım. Aynen. Bak burada iki tane var bir de. Burada iki tane. Gene geliyorlar. Abi siz. Bu ne ya? Ben hızlıca götürüyorum. Oo geliyor geliyor geliyor. Geliyor, gelişe bak, gelişe bak. Psikopat gibi geliyorlar. Yemin ediyorum psikopat gibi geliyorlar. Şunu koydum. Tamam. Beş, yardım et kanka bana. Yardım et kanka. Öldürün onları. Öldürün onları, ben beşinciyi almaya gidiyorum. Beşinciyi almaya gidiyorum ben. Oo, bunun üstüne çıkılmıyormuş. Zombiler çıkabiliyor mu peki? Onu da bilmiyoruz. Abla sen bir öl. Sen bir öl. Bir dakika bir dakika.
Kanka bizim adamlar yalnız kalmış. Aa buradan da <laughs> bir şey diyeceğim. Her bir yandan geliyorlar. Dört bir yandan kuşatılmış. Allah patladı. Adam patladı. Creeper patladı. Tamam bir dakika. Sonuncuyu alıp geliyorum. Hemen sonuncuyu alıp geliyorum arkadaşım. Hemen hemen hemen. Nerede burada? Burada nerede abi? Ver şunu. Allah canınızı almaya sizin. Oğlum ne vuruyorsunuz? Aklımı aldınız ya. Allah canını almaya senin abi. Abi ben burada tekim. Bana bana yardım etmeniz lazım. Bana yardım lazım. Bana yardım lazım. Bana yardım lazım. Bana yardım lazım. Abi aldı beni. Aldı beni. Taklalar attırıyor beni. Beni böyle havaya kaldırdı, vuruyor. <laughs> Adam masa örtüsü gibi sirkeledi beni. Abi bir yardım edin. Yardım edin. Şu büyük danayı öldürün. Danayı. Abi nasıl bir yere düştük ya. Kaldır kanka beni. Kaldır beni. Kaldır. Adamsın sen. Sen adamsın. Danayı bir öldüremediniz gitti ya. Vallahi ya. Bak karşıda bağıran bir tane çığlık kuştu var. Öldürdüm ben onu, öldürdüm. Bu inşaatçılar, hep bu inşaatçılar yüzünden arkadaşlar. Hep onlar bağırıyor. Neyse sonuncuyu da bulduk. Hadi abi gidelim artık, gidelim. Gözünüzü seveyim gidelim. Vallahi billahi gidelim ya. Vallahi gidelim. Aha sonunda trenin kapıları kapandı kanka. Hadi gidiyoruz. Let's go. Gitme vakti. Ne oldu lan? Benim adamlarım dışarıda kaldı oğlum. Oğlum adamlarım dışarıda kaldı. Bir şey diyeceğim. Benim adamlar dışarıda kaldı. Kanka treni durdurun. Heh geldin kanka, sen binmişsin. Diğeri bindi mi? Şurada bomba var. Dur bombayı alayım. Bir dakika. Evet hepimiz bindik. Gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi vallahi güzeldi. Bayağı heyecanlıydı bu zombi oyununu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Bu bölümlük oyunumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Böyle oyunların devamı gelsin istiyorsanız da dediğim gibi like atmalısınız arkadaşlarım. Ve bu tarz oynamayı istediğiniz oyunlar varsa da açıklama kısmına yazabilirsiniz. Ya pardon, yorum kısmına yazabilirsiniz. <laughs> Açıklama kısmından da Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.